Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni, yepyeni bir videodayız. Bak, bu puzzle aldık. Türkiye haritası. Bir de odamda yaptık. Bunu da göstereyim. Güzel mi? Evet, güzel. Bir de burada Türkiye, Türkiye haritaları var. Bak, iki tane var. Bir de atlas var. Atlas'ı da göstereyim size. Kocaman, çok ağır. Ve burada istediğiniz tüm ülkeler var. Burada haritalar var. Çok güzel. Bir de burada, pardon. Bir de şey yap. Bir de şey. Bir tane daha Türkiye puzzle'ımız var. Çok güzel. Aynı bunun gibi ama farklı, daha fazlası. Ve onu da göstereyim. Getirir misin anne? Tamam. Bir de bir de bu kadar. Videomuzda görüşürüz. Bay bay.